Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okuma yazmaya hazırlık çalışması yapacağız. Bakın size bir işaret göstereceğim. Bu işaretin adı nedir? Tanıyan var mı? Bu bir soru işareti. Hatırlıyor musunuz? Böyle kartlarımızı seçiyorduk. Üzerinde resimler oluyordu. Onlarla cümleler kuruyorduk. Bazılarında sorular soruyorduk birbirimize. İşte ilkokula gittiğiniz zaman okuma yazmayı öğreneceksiniz ve okuma yazmayı öğrendiğinizde yazı yazarken soru cümlesi yazdığınızda sonuna soru işareti koyacaksınız. Bu işareti. Soru işareti soru cümlelerinin sonuna koyulur. Soru cümlesi ne demek? Soru sormak demek. Soru sorunca sonuna hop soru işareti geliyor. Şimdi farz edelim ki bunlar bizim resimli kartlarımız. Hani seçiyorduk ya böyle çıkan resme bakıp cümle kuruyorduk. Şimdi de soru cümlesi kuracağız. Bunlar da bizim kullanacağımız eşyalarımız. Tamam mı? Nelerimiz var bir bakalım. Bir kutum var. Mıknatısım var. Kalemim var. Oyuncağım. Su şişem. Kumbaram. Bayrağım. Kitabım ve bir kalemim var. Kitabımla başlayalım. Nasıl bir soru cümlesi kurabilirim kitabımla? Kitabını okumaya başladın mı? Bakın bu bir soru. Veya kitabında kaçıncı sayfayı okuyorsun? Veya kitabını sevdin mi? Bakın hepsi bir soru değil mi? Kitabıma yeni başladım. Umarım çok seveceğim. Kutuya geçelim. Kutunun içinde ne var? Hop soru sordum, sonuna soru işareti geldi. İçinde ne varmış bakalım. Anahtarlarım var. Peki başka ne sorabiliriz kutuyu kullanarak? Kutunun rengi ne? Kırmızı ve sarı. Mıknatısa geçelim. Mıknatıs neleri çeker? Bu da bir soru oldu. Mıknatıs plastiğe yapışır mı? Bu da bir soru. Evet. Kremini benimle paylaşır mısın? Veya kumbaranın içinde para var mı? Veya başka nasıl sorabilirim? Kumbaranı nereden aldın? Kumbaranın rengi ne renk? Bakın bir sürü soru çıkıyor. Oyuncağımla neler yapabilirim? Oyuncağın yumuşak mı? Veya o bir tavşan mı? Evet. Bakın bu bir tavşan değil mi? Veya su şişemle ilgili nasıl bir soru cümlesi oluşturabilirim? Su şişen dolu mu? Evet dolu. Bakın soru cümlesi kurduk ve cevap verdik. Peki Suluğunun içine başka ne koyabilirsin? Değil mi? Suluk da diyebiliriz buna. Başka? Su şişenin kapağı açık mı? Hayır, kapalı. Bakın, şimdi açtım. Suluk da diyebiliriz, su şişesi de diyebiliriz, değil mi? İki tane cümle kurmuş olduk. Hop. Bayrağım var. Bayrağımla ilgili nasıl bir cümle kurabilirim? Bayrağımızın üzerinde neler var? Ay ve yıldız, değil mi? Ve kalemim. Kaleminin ucu açık mı? Bakın bu da bir soru işareti. Soru işareti diyorum. Soru cümlesi pardon. Hop, hepsinin sonuna soru işareti geldi. Çünkü hepsi soru cümlesi, değil mi? Siz de evinizde alın önünüze bir sürü eşya, oyuncak, neyiniz varsa alabilirsiniz. Ve böyle soru cümlesi kurmaya çalışın, tamam mı? Sonra da karşılıklı birbirinize soruların cevaplarını birçok şekilde değişik cevaplar verebilirsiniz. Hadi bakalım, kolay gelsin, hoşça kalın.